Yanlış doktrine karşı mücadele. Ruhsal liderler sahte öğretmenlerin kalıcı etkisine karşı koymalıdır. Bu ilkedeki anahtar kelimeler aslında kalıcı etkidir. Kalıcı etki. Ve sonuç olarak Elçi Pavlus etkisi hala devam eden bu konuya değindi. Artık çoğumuzun bununla özdeşleşebileceğini düşünüyorum. Çünkü eğer bize çocukluğumuzdan beri yanlış öğreti öğretilmişse bunun yaşamlarımızda kalıcı bir etkisi olabilir. Çünkü bu temel öğretişler kişiliğimizde kim olduğumuzun dokusunun bir parçası haline gelir. Ve böylece Efes'te sahte öğretinin etkileri kalıcı oldu. Ve Pavlus bu konuyu ele alacak. Ve her şeyden önce ikinci Timoteos iki on beşte kişisel sorumluluğunu veriyor. Kendini Tanrı'ya makbul, gerçeğin bildirisini doğru kullanan alnı ak bir işçi olarak sunmaya gayret et. Moody İncil Enstitüsü'ndeki büyük binalardan birinin üzerindeki kilit taşının hemen dış tarafında ikinci Timoteos iki on beş kazınmıştı. Bu beni etkiledi. Kendini Tanrı'ya makbul, gerçeğin bildirisini doğru kullanan alnı ak bir işçi olarak sunmaya gayret et. Ya da başka bir tercümesiyle gerçeğin sözünü doğru bir şekilde ele almak. Pavlus bunu Timoteos'a Efes'te sahte öğretişin kalıcı etkileriyle baş etmesi için söylüyor. Bunu yapmak için Pavlus şunu söylüyor. Saygısız ve boş konuşmalardan kaçının. Saygısız ve boş sözlerden kaçının. Çünkü bunu yapanlar daha da dinsizliği doğurur ve öğretileri kangren gibi yayılır. Bu çok kötü bir kelime. Bu tıp biliminde çok kötü bir kelimedir. Himeneos'la Filitos bunlardandır. Diriliş olup bitti diyerek gerçek yoldan saptılar. Bu batıl öğretinin bir parçasıdır. Şimdi de bazılarının imanını alt üst ediyorlar. Pavlus ilk mektubunun başlarında aynı kişiden söz ederek şöyle dedi. Tanrı'nın hayatında çalışabilmesi için onu şeytana teslim ettim. Çünkü o çok kötü bir öğretmen. Bu Himeneus ve Pavlus'un bir elçi olması dışında tüm bunların ne anlama geldiğini tam olarak bilmiyoruz. Bir elçinin işaretlerini taşıyordu. Bizde olmayan yeteneklere sahipti. Bununla bağdaştıramayız bile. Çünkü hiçbirimizin kimseyi şeytana teslim edecek güce sahip olduğunu düşünmüyorum. Bu elçi Pavlus'a ve belki de diğer elçilere özgü bir durumdu. Ama bunu onu durdurmak için yaptı. Ayrıca bu insanlar üzerinde olumsuz bir etki yarattığı için tövbeye teşvik edilebilirdi. Ve şu kangren metaforunu kullanıyor. Kangren gibi. Fakat bakın, Elçi Pavlus bu sahte öğretiyle uğraşmaktadır. Bu sahte öğretinin insanlar üzerindeki kalıcı etkisi tıpkı kangrenin insanları yiyip bitirmesi gibidir. Ve sözlerini şu güven verici sözlerle bitiriyor. Şöyle diyor: Ne var ki Tanrı'nın attığı sağlam temel, Rab kendine ait olanları bilir ve Rabbin adını anan herkes kötülükten uzak dursun. Sözleriyle mühürlenmiş olarak duruyor. Bu da bizi yine pratik bir soruya götürüyor. Ve bu şudur: yanlış öğretinin kalıcı, olumsuz etkilerini gördüğünüz herhangi bir durumu düşünebiliyor musunuz?
Etrafınıza bakabilir ve bunu görebilirsiniz. Sahte tarikatlarla büyümüş insanlar. Onların beyinleri yıkandı. Özellikle işlerle ve bunun onların geleceğini nasıl etkilediğiyle ilgili olarak. İşlerle kurtuluşa dair sahte öğretiş. Bunu bazı önemli olaylarda, hatta Hristiyan mezheplerinin durumlarında bile görüyorsunuz. Onlara inanç dışında yalnızca belirli şeylerin gerçekleşmesi durumunda kurtulacakları öğretildiğinde ve iman sayesinde lütufla kurtulduğumu tamam six seventeen ve iman sayesinde lütufla kurtulduğumuza dair müjdeyi anlamak onlar için çok zordur. Yanlış öğretiş verildiğinde o insanların hayatlarında kalır. Bu onlara iman hayatlarında tökezleyen bir engel haline gelir. Elbette kutsal ruh bunu Tanrı'nın sözüyle aşabilir. Ve iman sayesinde lütufla kurtulduğumuza dair müjdeyi anlamak onlar için çok zordur. Yanlış öğretiş verildiğinde o insanların hayatlarında kalır. Bu onların iman hayatlarında tökezleyen bir engel haline gelir. Elbette kutsal ruh bunu Tanrı sözüyle aşabilir. Ama zaman alır. Bu kurtuluştan önce de olur, sonra da olur. Petrus bu sorunla karşı karşıyaydı. Elçi Petrus. Biliyorsunuz kilisenin doğuşundan ve kendisi müjdeyi vaaz ettikten sonraki beş yıl boyunca kurtuluşun yalnızca Yahudiler için olduğuna inanıyordu. Yahudilikteki sahte öğretinin kalıcı etkisi nedeniyle eski ahitte bile İsrail'in Yahudi olmayanlara bir ışık ve tanık olması gerektiği ve böylece onların kurtulabileceği fikrinin gözden kaçırılması. Ve tabii ki Tanrı bunu aştı ve Petrus şöyle dedi: Artık Tanrı'nın ayrımcılık yapmadığını anlıyorum. Ancak bu yanlış öğretinin hayatımızdaki kalıcı etkisini gösteriyor. Ve kendi tecrübelerime dayanarak sahte öğretinin etkilerinin üstesinden gelmenin zaman aldığını biliyorum. Özellikle kurtuluşumun güvencesiyle ilgili olarak. İşte pasajdan çıkan prensip. Ruhsal liderler sahte öğretmenlerin kalıcı etkisine karşı koymalıdır. Ve bunu yapmanın yollarından biri de sevgiyle gerçeği söylemektir. Sevgiyle doğruyu söyleyin.